Böyle Twitch'in şeysi.
Tarık beni niye çekemedin lan?
Seni de çekebilirim.
Tamam, bize yapabildiğimiz tek şeyi verdi.
İhsan abi bile atabilirim.
Tamam çek lan beni be ya.
Tamam bir ara çekem.
Ha böyle bir şey olamaz ama chat ya. Harbiden çok saçma sapan kaldık ya. Ayıp oldu bu arada imposter'a karşı.
Oo.
Imposter'a karşı harbiden ayıp ettik. Bu arada kimse yok burada. Beni kimse...
Oğlum başlamışız söylesenize ya. Ben de mal mal konuşuyorum.
<laughs> Ya sen niye her seferinde şu muhabbeti yaşıyoruz?
Kardeşim oyun oynuyoruz burada oyuna bak.
Discord'da bekliyorum ben böyle.
Ey Allah'ım ya Rabbim, kimlerle oyun oynuyorum.
He,
Diyorum kimse niye konuşmuyor?
Aha.
bu olmadı ama.
Güzel.
Kahverengi neredesin?
Abi biz niye 9 kişiyiz?
Dur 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 dur.
Niye 9 kişiyiz?
Dur dur.
Caner dur dur dur.
En başta Medbay'e girdim. Kara yeşilde. Sonra ben şeyden devam ettim. Alt koridordan.
Tamam Mert neredesin?
Şey elektriğe gidiyordum. Elektrik verildiğine. Çözüldü. Oradan aşağı doğru inecektim.
Gördün mü birini oralarda?
Benden önce inen birini görmedim ben.
Ya Mert'i ben gördüm.
Tamam.
Ben Mert'ten daha önce indim. Mert kameraya doğru gidiyordu. Ben Mert admin bu killer için şeyiz kanka. Safe'iz. 3 kişi safe'ledim bu arada. Admin elektrikte benim yanımdaydı. Mert de geldi elektriğe. Sonra Mert kameraya doğru gitti. Ben de aşağı doğru iniyordum.
Birini gördüm ben ama rengini hatırlayamadığım için görmedim dedim.
Ben de dur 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 Mert dur, ben seni safe'ledim zaten. Ben de aşağı doğru iniyordum. Abi geriye karşı sadece <laughs> 2 kişi kalıyor bu arada. Ataberk de self report attıysa bilmiyorum.
Yok abi Vitals'tan baktım ben. Nasıl iki kişi kalıyorum? Caner, Kerem, kahverengi.
Aa doğru, Caner Kerem kalıyor, doğru, 3 kişi.
Benim olmamın pek bir imkanı yok
Kerem,
En orta, ben en
yani. Yani oyuna report
Kerem neredesin?
ortadaydım.
atıldı.
Bir dakika bir dakika. Kerem neredesin?
En ortadayım, birisi de vardı. Beni görmüş olması lazım.
Caner gördün mü?
Ben girdim, saate doğru gittim. Saat değil de sağa doğru gittim. Göreve bastım. Şey oldu. Report basıldı. Hiç kimseyi görmedim.
Ben en ortadaydım.
Hangi göreve baktın?
Şu radyo görevi.
Radyo görevi. Yuvarlak çevirme.
Kestane kadar güzel bir şey yok ya.
Herhalde öyle hatırlıyorum.
Yuvarlak çevirmeli radyo görevi değil mi? Yanlış şey yapmıyoruz.
Yuvarlak çevirme mi?
He.
Oğlum labirentte bir şey var.
Böyle şey sesi geliyor.
Ha.
Onu düzeltmeye çalışıyorum.
Aynen aynen.
Sesleri kapattım ben onu bilmiyorum.
Ha.
Onu bir daha
Böyle bir şeyi gene aynı nabız gibi onu böyle düz şey eşit tutmaya çalışıyorsun böyle küçük ince.
Nereden geliyor o ses, oyundan mı?
evet.
Hı, tamam.
Aynen.
Ya benim gördüğüm Med'in girişindeydi ceset. Caner de sol üstteki şey yapıyordu, görevi yapıyordu. Labirenti. Arada bir labirent dedi o yüzden şey yapmıyorum. Çok şüphelenmedim.
Tamam, yemeği bırakıyorum.
Tamam, ben Caner, Kerem ve Tarık üçünden birisi diye düşünüyorum bu kill için. Bu
Üçünden
<laughs> Daha
killer için.
ikisi.
yeni girdim ya.
Üçünden ikisi.
<laughs>
Muhtemelen üçünden ikisi bu arada.
Hı hı.
Hüseyin'i hiç gördünüz mü?
Yok. Hepiniz sağa gittiniz ya. Bir tek elektriğe doğru ben geldim. Adminle Mert sonradan geldi. Baha ile Mert sonradan geldi.
Ben üstte Baha ile Caner üstte kaldı. Ben baktım acaba biri birini bekliyor. Üstte kill alıp ruhumuz mu duymayacak diye. Ya aradan bir 10-15 saniye geçti. Sonra yukarı çıktım. 10 saniye falan geçti. Yukarı çıktım, kimse yoktu.
Hadi skip veriyorum ya.
Doğrular ama ikisi de bekliyordu yukarıda.
Abi çok sıkıntı oldu. Neyse ben 3 tane sesim koydum.
Evet.
Aklımdasınız gençler. Üçünüz.
Bu arada İhsan abi impostor olursan fokus sensin ha.
Canını yakarım.
Hadi yak.
<laughs>
Tarık ölürse İhsan abi.
Tarık sen öyle.
Kafanı lava sokar.
Şu kart göründen nefret ediyorum ya. Ya sen kolay şekilde oldun ama ben senden hala daha nefret ediyorum bu arada ya. Tamam, burada görevlerimizin çoğunu hallettik. Nabıza inerken şuradaki görevimizi yapalım. Nabıza bakalım, ondan sonra direkt report çakalım derken Ataberk'i öldürmüşler.
Evet, birini asıyoruz yoksa oyun bitiyor. Şimdi bekle. İhsan abi, kimlerden şüpheleniyorduk biz?
Mert sadece Tarık, Kerem, Caner.
Benden.
Benden.
Sen mikrofon kapalı.
İhsan mikrofon kapalı.
Ha, pardon. Tarık, Kerem, Caner. Tarık, Kerem, Caner. Bu üçünden.
<laughs> Bu üçü mü kaldı sadece?
Bir şey diyeceğim. Dur bir dakika.
Aynen vallahi bu üç kaldı.
Reaktör verildiğinde ben Medbay'den çıktım.
Mert İhsan abi.
Caner de Medbay'e gitti. Reaktör verildiği an tam karşısından gidebilir. Ben Medbay'den çıktım. Reaktöre gidiyordum. Mert'i gördüm. Caner o sırada Medbay'e girdi. Reaktörü yapmadı. Hiç uğramadı bile.
Oğlum Medbay reaktör verildiğinde ben en aşağı admindeydim lan ben
Bakmadı bile.
Reaktör verildiğinde Mert
reaktör verildiğinde.
İşte verildi.
sağa gitti, ben sola gittim ya. Bu arada.
Oğlum
Mert'i gördüm ben. Mert de
He, ilk
İhsan abi
yanımdaydı.
reaktör mü? İlk reaktör mü?
soldakini de ben çözdüm.
Pardon,
Görmüşsündür.
Aynen.
pardon.
Görmüşsündür abi.
İlk
reaktöre bir dakika
Kerem çözdü.
reaktörse doğru.
Kerem çözdü de.
Abi bir dakika içinde ben bütün görevlerimi yaparım ya. Ne gerek var reaktöre gitmeye?
Bekle bir yer infosu alabilir miyim?
Yani reaktör verilirken.
En az en şahane, en sağ alt.
Biz zaten Caner'le beraber oradaydık.
Aynen.
Tarık.
Kim geç geldi oraya?
Tarık.
Heh.
Ben indim, sola doğru gittim.
Veya
Hani bir kill almış mıdır diye.
Tarık sen neredeydin?
Soldan Kerem geldi. Kerem'le beraber bir daha döndük oraya. Ben görev yaptım.
Ben Medbay'den çıktım.
Kerem nereden geldi? Soldan mı geldi?
Reaktörü yaptım.
Soldan geldim de hiç yani sağ taraftan falan gelmedim.
Kerem soldan geldi.
Soldan geldim.
Caner sen sağdaydın değil mi?
Ben Kerem diye şüpheleniyorum ya bu arada.
Ben seni sanki sağda diye hatırlıyorum.
Birini asacağız. Ya kaybedeceğiz ya kazanacağız Mert.
Evet, sen de
Kill çünkü şeyde nabızda ve Kerem sol taraftan geldiğini söylüyor. Bence öldürüp oraya kaçtı.
Ya ben Kerem
Ama
Hem reaktör varken sen niye aşağı iniyorsun ki?
olabilir ya.
ben reaktörü ben çözdüm. Neden aşağı ineyim?
Oğlum daha yeni reaktör verilmedi mi?
Hayır, ışık verildi şu an.
Bir ta
Işıklar yok.
Tamam, ışık verildi. Işık varken niye aşağı iniyorsun?
Işık varken sen niye aşağıdasın o zaman? Sen de oradaydın çünkü.
Ben aşağıdan
Ama şöyle bir şey var.
İçinden geçtin.
yukarı çıktım, nabıza gittim.
Bir dakika.
Nabızdaydı kill Kerem. Ben
Şimdi
Tamam, ben nabız
Kerem'e veriyorum, umurumda değil. Sen kimsin lan beni sorguluyorsun?
ışığı bir dakika.
tarafından gelmedim ki. Ben nabız tarafından gelmedim ki.
Bir dakika. Işığı bir kişi yapsın diye bırakmış olabilir. Hani çok kişi gidince düğmeler karışıyor ya.
kaybettik bakalım ya da kazandık bakalım.
Ama onu ışığın dibinde beklemesi daha mantıklı değil mi? Kerem bence ya. Çok şüpheli şu an benim gözümde.
Benim gözüme de şüpheli geliyorsun bu arada ya Kerem.
Ben Caner'den de çok şüpheliyim.
gözüne gelme.
Yani reaktörde hiç reaktörü şey yapmadı bile.
Ben birbirlerine şüpheleniyorsa
Dümdüz devam etti.
Allah aşkına ya.
Kerem de.
2-3 tane görevim var orada.
Bakalım oyunu...
O görevleri yapıp geçebilirim yani istediğim gibi.
Aa kazandık, Kerem'miş. Bu arada yine aynısını yapacağım. Şuradaki hemen görebilip şimdi nabıza ineceğim. Mert çünkü safe olduğu için.
Hüseyin mikrofon açık Hüseyin.
Farkındayım.
Kavat.
Diyor, dinlemek istiyoruz.
Kardeşim çıkartayım şeyi. Kulaklığı.
Çıkart.
Yani şimdi bir daha nabıza bakacağım. Birini öldü görür görmez basacağım. İnşallah Mert ölmez de direkt bitiririz. Ha Mert de nabızdaymış.
Elektriğin girişi.
Evet.
Caner neredesin?
Mert neredesin? Biraz söyler misin?
Güzel oynadı. Ah pardon.
Sen neredesin?
Senin diyeceğin şeye göre şu an oyunu şey yapacağız, yöneteceğiz.
Ben Mert'i gördüm.
Sen söyle yerine ben bitiririm zaten.
Güzel.
Kanka sen söyler misin Allah aşkına?
Caner söylersen seni asacağım.
<laughs> Kanka Discord'dan aynı anda yazalım.
Mert'i ben zaten safeledim
Lan
Ya oğlum
Caner.
söyleyin işte bir.
Niye oğlum?
söyleyin işte ya.
Ses ses söyle ya.
Yani Mert'i şey yapmam lazım şu an, teyit etmem lazım.
Mert'i ben zaten safeledim Caner. Söyle gitsin. Ne? Dişim vurduk değil mi?
Oğlum Tarık beni biliyor.
Ama 3 tane şüphelimiz vardı.
Gördüm diyor da Tarık'ı görmedim ben. Ama en son nereye gittiğimi gördü Tarık, doğru.
Evet gördüm.
Kerem'di, Caner'di, Masumlardı. Bu üçünden biriydi.
Caner sen neredesin? Biz birbirimizin yerini biliyoruz.
Demek ki Caner safe'miş, Masumlar. İkisi kalmıştı.
En sağ altta nabızdayım. En sağ dedim ya, nabızın o tarafında.
En sağ altına
Nabız odasında işte.
Yani en sağ dedim yani herkes soldaydı filan.
kill saniyede alındı.
Ben sağa gittim.
Ne zaman alındı ki?
Kill tam bir saniye sonra bak abicim kill alındı.
Elektrikler yoktu.
Bir saniye geçmeden report basıldı.
Self report işte.
Caner yaptığın görevleri saysana.
Yaptığım görevleri sayayım. Sağ üstte
Şey yaptın mı? Kart görevini yaptın mı?
kart görevi.
Kart geçirmeyi.
Normal kart görevini yaptım.
Vardı bu arada. Vardı.
Kart geçirme kanka.
Döndürüp kart görevi
Vardı kart geçirme.
Çevirme değil.
kart görevini yaptım.
Yaptım dedi, vardı.
Kart geçirme yoktu Tarık.
Vardı lan, nasıl yoktu? Dur daha yapalım.
Değil mi? Yoktu değil mi Tarık? Niye yedin bunu Caner?
Kart geçirme derken şey mi? Kartı şöyle şey düz çizgide indirdiğimiz mi, çevirip yapıştırdığımız mı?
İleri götürme. Yok.
Ha ileri ittirme yok ya.
İleri götürme. Tamam Tarık as.
Çevirip yapıştırma.
Tarık abi.
<laughs>
<laughs>
Oğlum 5 kişi. Allah kahretsin.
Abi zaten self report zaten çok belliydi.
Oğlum helal olsun lan. Vallahi Mert, ben dedim aha dedim, aha dedim gitti dedim. Mert Tarık <laughs> çok güzeldi. Bu çok güzeldi.
Abicim Mert sen yerini söylesene, ben zaten şey olduğunu biliyorum. Tarık olduğunu biliyorum.